Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere soğanlama tarifi vereceğiz. İlk başta malzemelerimizi sayayım. 5 adet küçük boy iri doğradığımız soğanlarımız, 3 adet yumurtamız, salça, yarım çay bardağı su, 1 yemek kaşığı tereyağı, kırmızı toz biberimiz ve tuzumuz var. Ve arkadaşlar 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Şimdi arkadaşlar yapımına başlıyoruz. Arkadaşlar tereyağımız eridikten sonra soğanlarımızı koyacağız ve kavuracağız. Arkadaşlar tereyağımız eridi. Şimdi soğanlarımızı koyup kavuracağız. Şimdi arkadaşlar soğanlarımızın üzerine tuzumuzu ekleyeceğiz. Arkadaşlar soğanımız biraz kavruldu. Şimdi içine bir tatlı kaşığı salçamızı ve toz biberimizi koyup 5 dakika daha kavuracağız. Arkadaşlar şimdi soğanlarımız kavruldu. Suyumuzu koyup pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar soğanlamamız pişti. Şimdi içine yumurtalarımızı kıracağız. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı kırdık. Kapağını kapatıp yumurtalarımızın pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar soğanlamamız pişti. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Unutmayın. Öptüm.
Yap demeyi unuttun. Bay bay.